Bu videoyu beş Şubat altı Şubat'ta ilk yayınlayacağım. İlk gösterimi olacak. Bu ikinci video annesi, annemi sakladımın devamı olarak. E, bu videoda da akan gözyaşları ve e, ilk etapta ağlamama, onlardan <clears throat> bahsedeceğim. Tolga Çevik'in de bahsettiği gibi e, herkes rahatlayana kadar gram e, gözyaşı <clears throat> olmuyor. Buna aslında ben de şaşırmıştım. Çünkü e, acı var ama sanki göz pınarları kurumuş gibi, yani bir o kadar olaylar oluyor ama e, gözünden bir damla yaş gelmiyor. Neyse, e, belirli bir zaman geçtikten sonra tabii insanın böyle e, bunaltıları falan filan oluyor. Bir hani e, <laughs> filmlerde de görüyoruz böyle çocukluğuna inelim, e, böyle psikolog, psikiyatr. İkisini karıştırıyorum, o yüzden hangisi hangisi olduğunu e, tam bilmiyorum. <clears throat> Hani böyle sohbet ediyorsun işte şöyle e, sana bir yardımcı olur diye. Biz de ona istinaden bir şeye gittik işte, doktora gittik. Yani bir şey alıyorsun, bir umut arıyorsun işte e, sana destek gibi. Gittik. E tabii anlattık işte böyle böyle oldu, annemizi kaybettik, şöyle oldu falan filan. Ya <clears throat> hani böyle bir şey <laughs> bekliyorsun ya, e, bayan bir doktordu. Bana dedi ki intiharı düşündün mü? Ulan dedim içimden, ben ne diyorum sen ne diyorsun dedim. Neyse işte yok falan filan dedik. Bize ilaç falan filan verdi. O ilaçlar da bizi zaten hep e, uyuşturdu. Hani belki çok ağır olana bir şey diyemiyorum, bilmiyorum ama ben e, şu anda kendi <clears throat> adımca e, almasaydım diye düşünüyorum. Neyse o da umduğumuz gibi e, olmadı. E, aradan belirli süreler geçti. Biz tabii e, ben bir çalışıyordum işte o zaman. E, dengemi kaybetmiştim. Bir işten ayrılmaya e, karar verdim işte. Ama işte yeni iş ne olur ne eder gibi sadece kafamda e, işten ayrılacağım, kafamı dinleyeceğim bir ay gibi. Neyse ayrıldık. E, ayrıldıktan sonra işte biz e, memlekete gittik. Memlekette üç hafta falan kaldım ben. Kaldıktan sonra e, geri döndük. Geri döndükten sonra yeni bir işe başladık, devam ettik. E, hani şey bekliyorsun böyle e, Seni anlayacaklarını veya işte <clears throat> sana insanların moral veya motivasyon vereceğini düşünüyorsun. Ama ne yazık ki e, benim devamlı kullandığım bir şey var, söz var. Ateş düştüğü yeri yakar diye. E, ya da <laughs> diğer tabirler, eşekten düşenin haline eşekten düşen anlar gibi tabirler. E, gerçekten öyle. Hani böyle e, başkasının senin e, derdine çözüm bulacağı veya senin acını hafifletecek diye bir şey yok, durum yok. Yani e, kendi çözümünü kendin e, üretmen lazım. Bu gerçekten en <clears throat> zor olan olaylardan birisi. Her şeyde geçerli bu. E, kendine göre bir hobi edinmen lazım. Stresini atabileceğin, unutabileceğin bir duygulara girmen lazım. Ama bunu işte başarmak e, çok zor. Hani başkasından akıl e, alan oluyor, alınıyor ama ne yazık ki bu şey gibi oluyor. Hani böyle taşıma suyla değirmen dönmez misali oluyor. Ya o anlık belki yani üç beş dakikalık veya bir saatlik bir e, sakinleme olabiliyor ama sonrasından bu e, şey olmuyor. E, devamlılığı olan e, bir olay olmuyor. <clears throat> Neyse dediğim gibi işte böyle bakıyorsun çevrendekiler işte eş, dost, kardeşlerin hani böyle ağlaması, gözyaşı boşalması ama e, benim de içimde böyle acı oluyor ama gözyaşı olarak kesinlikle dediğim gibi böyle bir hani e, yanında bir olay olmuş olsa e, şey demiyorsun hani böyle ağlayacak bir diyorum yani gözyaşların kurumuş gibi o, o şekilde. Bayağı bir bu şekilde devam ettim. Hani karşıdan bakıldığın zaman böyle yani duygusuz, e, bir şeyi umursamayan hani böyle gibi tam tabir edemedim. Böyle bir e, durumlar e, oluyor gibi. Sonrasında aradan işte e, böyle ilaçların etkisi de mi tam bilemiyorum. Fazla kullanmadım gerçi. Bir ay veya iki ay, iki ay kullandım. Ha dediğim gibi o zaten hani dışarıdan belli oluyor zaten ilaç aldığın. Ya insanı sersem yapıyor. <clears throat> Ee, ben yeni başladığım işlerinde bayağı bir şey ettim işte. Eskiden böyle e, şey olarak bayağı bir hafızamda bir şeyler e, tutabiliyordum. Sonra Bu azalmaya başladı. Konuşurken çok e, hızlı konuşuyordum örneğin. E, sonra konuşmam, yani bir şey düşünürken unutkanlık falan şey etti, baş gösterdi. Yeni girdiğim iş yerinin dok- doktoruna gittim, işte dedim böyle böyle durumlar var falan filan. <clears throat> O da işte e, sağ olsun bir tane ilaç önerdi ama dedi bunun dedi bir şeyi var dedi. Hani ilacı dedi nasıl küçük dozda başlayacağız. E, aydan aya e, arttıracağız. E, sonra da bırakma şeklinde aynı şekilde bırakacağız dedi. Azaltarak bırakacağız. O şekilde bir şeyimiz oldu mesela. Onun bir hem yardımı oldu doktorun da sağ olsun. Ya dediğim gibi hani böyle ileriye yönelik şeyleri e, bulmak gerçekten çok zor. Veya ki e, nasıl anlatayım? E, hani eşekten düşmeyen birisine eşekten nasıl düşülür diye e, sorduğun zaman o adam e, temsili olarak sana cevap verebiliyor. Ama gerçekten e, eşekten düşmüş birisiyle konuştuğun zaman e, o acıyı o yaşadığı için e, bir nebze e, şey oluyor, etkisi etkisi olabiliyor. Ama dediğim gibi şimdi hani empati kuran insanlar da olabiliyor. Onlardan da kusura bakmasın. E, onlar da aynı duyguyu empati kurarak yaşayabilir. Ona bir şey demiyorum da. <clears throat> Ama insanın işte herkesin kişiliği farklı oluyor, acı yaşaması farklı oluyor. Örneğin iş yerinde ilk işte e, iş yerinde bir arkadaş vardı. Annesi vefat etmişti. İş yerinden de işte gitmek isteyenler e, var mı diye sordular. Biz de e, gittik. E, aynı dediğim gibi yani onun da gözünden bir damla yaş gelmiyordu. Durgundu, şöyleydi, böyleydi. Bir tane de arkadaş vardı. O da e, babasını kaybetmişti. E, inanılmaz derece bayan bir arkadaştı. Ya kendini böyle yerden yere falan vurdu o şekilde. Yani herkesin o anki acı hissi, acısını yaşaması veya ki dışarıya vurması farklı oluyor. Sonra aradan e, yıllar geçti. Yani belki bir buçuk sene veya iki sene tam hatırlayamıyorum. Ondan sonra bende böyle bir e, istemsiz şey başladı. Aynen <laughs> Tolga Çevik'in e, ilk e, boşalması gibi, e, gözyaşı boşalması gibi. Bende de yani hiç ummadığın bir örnek vereyim, işte ne bileyim parkta e, elinden tutmuş bir anne, bir e, şey, baba yürürken, yani e, <laughs> ağlanacak bir şey değil, gözyaşı gelecek bir olay değil, mutluluk bir şey ama e, dediğim gibi böyle bir saçma sapan <clears throat> şeylerde gözyaşı e, boşalması oldu. Yani anlamsız şekilde e, Hiç ummadığın olaylara ya konuşuyorsun, ediyorsun. Bir sohbet ortamı oluyor mesela. Orada bir e, cımbızla çekilecek <clears throat> benim için yani normal sohbet. Benim için cımbızladığım bir şey oluyor, söz oluyor. Orada istemsizce şey oluyor, e, gözyaşı boşalıyor. E, onun da sonucu böyle oluyor. Yani şu anda dediğim gibi hiç ummadığım e, şeyde e, gözyaşı akıyor. Yani böyle bir konu ediyor. Örneğin bir şey olmuştu. Memlekette şimdi e, fındık topluyoruz. Fındık toplarken e, bir tane cenaze ilanı mesela verildi. O da e, benim asker arkadaşımın eşiydi köyde. Yani o anda böyle şimşek çakıyor. Mesela hemen aklına e, başka şeyler geliyor. O anda belki yalan olmasına on dakikaya yakın bir böyle e, bir ağlama oluyor mesela. Kendini durduramıyorsun. İşte an-, <laughs> anlatabileceğim bu konuda. Yani herkesin kişiliği farklı oluyor, davranışı farklı oluyor, e, sergilediği reaksiyonlar farklı oluyor. E, o yüzden hani böyle e, son olarak bir konu da e, şunu söyleyeceğim mesela. Bu da bir tane <clears throat> kişi şöyle demişti. E, ben e, babamı çok seviyorum. Hani babamı kaybedersem nasıl yaşarım, ne yaparım, ne ederim diye e, böyle şeydi. Yani, yani e, annemden daha çok seviyorum babamı. Yani an-, babamı kaybedersem ben yaşayamam herhalde. Nasıl yaşayacağımı e, bilemiyorum. O şekilde ben babamı <clears throat> seviyorum demişti. Sonra işte annesi vefat etti. Annesi vefat edince yani böyle hani sosyal medyadan da paylaşımlar falan filan yapıyor işte. Ya dedim hani o öyle konuşurken tabii insan şimdi bir şey diyemiyor. Annedir, şöyledir, böyledir, toparlayıcıdır falan filan diye. Neyse bu <laughs> sohbet et, bir sohbet esnasında hatta babasına bile demiş hani baba hani ben seni çok seviyordum ama e, annemin <clears throat> acısı bir başka, e, şey olmasın hani demiş mesela seni kaybetsem herhalde bu kadar üzülmem gibi. Yani o yüzden herkesin reaksiyonu farklı farklı. Hani böyle kesinlikle acının tarifi budur, şudur, e, şu zaman e, ağlarsın, edersin gibi kesinlikle böyle bir şey olmuyor. Ya o anki işte e, ilk bölümde de E, anlattığım gibi e, bir kişinin ayakta durması lazım. Böyle herkes e, ağlarsa, zırlarsa, herkes e, bir tarafa çekerse e, o e, olayı yürütecek kişiye, kişilere ihtiyaç olduğundan Allah da bize o anda şey verdi işte, öyle bir özellik verdi diyelim. E, bayağı bir Tolga Çevik'in de demesi gibi insanlar e, toparlanana kadar bize bir sağlık, e, şey, e, sakinlik e, verdi, güç kuvvet verdi. Herkes acısını yaşadıktan sonra işte iki sene sonra da bizim e, acımız, <clears throat> acı tarifimiz veya ki duygusallığımız nüksetti. Öyle de yaşıyor. Buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim.